Sen mi geliyor bu kahve? Getirdi hala. Hmm. Aa, video sırasında bu kadar güzel kahve pişirmemiştin. Bak şuna köpük köpük. Acaba yeniden mi çeksek o sahneyi diyor? O çekimi unutalım ama. Aman arsız kız. Huysuz bir <gülüyor> <gülüyor> Yalan dünya. Aa gelin, yettin gayrı sende ha? Evet anne ya acıktım şöyle iyi iyi depresyon bacı oldun sen. Hiç valla. Benim tanıdığım Zekeriya yapmaz böyle bir şey. Ya. Kız sana ne diyeceğim? İstersen seni bir de bizim buradaki falcılara göstereyim ha. Zekeriya için bir bakla falı Suya baksınlar. He, ne dersin? Aman abla ya. Ay ne baklası ne suyu. Biz falcının Feriştağına gittik orada. Bir görsen her taraf böyle bilgisayar. Ha, çok modern bir kadındı. Atılgan uzay gemisinin doktoruna gittim zannettim vallahi. Direkt şikayetini söyleyip ben paranoyam. Her şeyden şüpheleniyorum deseydin anne. Belki kadın sana bir ilaç yazardı. Sus ama! Laf karıştırma! Söyle bakayım... ...ne dedi bu sana bu elektronik falcı karı? Abla önce her bir şeyini sordu. Sonra o bilgisayarına kaydetti. Doğum tarihi, ayı, günü, yılı, kılı, tüyü falan işte. E ne yapacakmış doğum tarihi? Nüfus memuru mu karı? E ne yapacağı var mı abla? Doğduğu sırada yıldızı hangi durumda... ...merkürle hangi açıyı yapıyor... ...Jüpiter'le bir nedir onlara baktı kadın. ile benim yıldızım... Ayrı düşmüş. Kız sen nereden bileceksin Zekeriya'nın doğum tarihini? Bir tek rahmetli anam bilirdi onu. E canım nüfus kağıdı var ya adamın. Daha ne ki? Kız onun değil ki o nüfus kağıdı. Ondan evvel bir büyük abim daha olmuş benim. Ama yaşamayıp üç aylıkken ölmüş. Ortanca abim doğunca yani Zekeriya. babamgil ölen abimin nüfus kağıdını ona vermiş. Ay hiç anlamadım şimdi kız abla. Hay Zekeriya'nın nüfus kağıdı. Zekeriya'nın değil mi? Ya anlasana anne ya. Babam önce yeni bir nüfus kağıdı çıkarmayıp ölen bebeğinkini ona vermiş dedem. Nasıl yani kız hiç anlamadım. Böyle iki bebeğin nüfus kağıdı ayrı olmaz mı Sıtık Ya Ay nasıl kafasına göre değiştirmiş kayınbabam ki? Aman canım o köylük yerde kasabaya in yeniden masraf et. Yokluk zamanı. Hmm, onlar da bildirmeyince nüfus memurları da fark etmemişler. <laughs> Güldürme. Kız şimdi bile farkında değil onlar. Geçen sayımda bir mahalleyi toptan saymayı unutmuşlar ya. <laughs> Kız o zaman her şey değişir değil mi? Ay, o falcının baktığı yıldız Zekeriya'nınki değil bu durumda. T o zaman ölen bebeğin yıldızı. Ay desene, başına günahını almışım ben Kelpaşım. Ya! Ne? senin Balında yol gözüktü. Oh. Yolun sonunda da kel kafalı bir adam seni bekliyor. <laughs> <laughs> Balda da söylüyorsun bize yol gününde artık. Hadi kız. <laughs> Hadi. <laughs> <ay. gülüyor> <Aaa>, aa. <Hayır, gülüyor> salak gelinim benim. Güzel salak gelinim. Of. Of. Ya. Of, tamam lan tamam be. Öf. Tamam geliyoruz be. Ah, Ah beli, burnum ve de çeşit uzullarım. Ay içine tüküreyim ulan. Tamam baba tamam. Ben açıyorum kapıyı. Bak sen sakın kıpırdama ha. Yoksa yine kilitlenir kalırsın öyle. Hmm. Aslan <laughs> evladım. Sıdıka. Bacım. Kız kardeşim. Al benim ağabeyciğim. Gözümü doğru efendim. <laughs> ne oluyor lan? Hint filmi mi çeviriyoruz kapının önünde? Annemler geldi baba. Ee, niçin gelmişler? Bizim evle ilgilerine birine mi bakacaklarmış? Ee, sana baksalar yeter baba ya. Yani kaç gündür ben baka baka. Sıh. Babam işte bizim kursta böyle revaşata atarken sırt üstü yere düştü de her tarafı tutuldu. Dünden beri bakkal terazisindeki peynir kalıbı gibi kıpırdamadan öylece duruyor böyle. E aşk olsun babacığım ya, sağlıklı yaşam falan tamam da oh. ya ninjalık senin neyine, yap, yap. Ya biz de dedik ama dinletemedik. Az kalsın tabutta atıyordu revaşatayı ya ee, Allah'ın sopası yok ki çocuğum ha? ...biz hastayız diye bize mazımız diyen zihniyet bir şekilde cezasını bulup yataklara düşmüş. Ne diyorsunuz lan siz ha? Baba! Daha ölmedik be! Vallahi ekler katlar Yok. yine vururum! Baba. Ah! Aa baba! Aa, baba! Aa. Abi bak ne oldu? Ya musun? sana söyledim diye ay. ya! Aman, bak yine kilitlendi işte! Gel baba! Ya. <laughs> ya. Ya. Bir şey olmaz bu sağlam bünyeye... ...nasıl olsa iyileşeceğim... O zaman göreceksiniz, Baba. alayınızı İzmir'den denize dökeceğim olan akbabalar, nam köylü.